Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalındasınız. Ben Adana Showroom ekibinden Taner. Kamera arkasında da Ozan arkadaşım bu videoyu çekiyor şu an. Bugün Godox'un GM55 monitörünü inceleyeceğiz. Öncelikle monitör kullanımı ile ilgili çok kısa bahsetmek istiyoruz. Monitör kullanmak bizim ne işimize yarıyor? O küçücük ekrandan değil de daha büyük bir ekrandan, 5.5 inç büyüklüğünde bir ekrandan bakmak daha ayrıntılı çekimler yapmamıza sebep veriyor. Daha görüntünüzdeki bütün ayrıntıları keşfedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Onun haricinde bir sürü pozlama yardımcısı var bu monitörün içinde. Zaten setup onlardan da bahsedeceğiz. Özellikle gölgelik sayesinde güneşte çok rahat videolar, fotoğraflar çekebileceksiniz. O da ekstra bir avantaj oluşturuyor. Hani monitör kullanmanın bir gereklilik ya bir zaruriyet veya zaruriyet olmadığı durumlar tabii ki var. Fakat monitör kullanmak işinizi çok pratik ve daha kolay hale getirdiği söylenebilir. Godox'u hep böyle ışık yapan bir firma olarak tanıdık. Fotoğraf aksesuarları, video aksesuarları yapan bir marka olarak tanıdık. Fakat artık böyle mikrofon gibi, monitör gibi daha farklı farklı alanlara da müdahale etmeye başladı ve o alanlarda çeşitli üretimler yapmaya başladı ve bunları piyasadaki bir sürü markadan çok daha uygun fiyata yapmaya başladı ve çok daha kaliteli bir şekilde yapmaya başladı. Godox'un ilerleyen günlerde çok daha fazla yan aksesuar ve ekipman üreteceğine biz eminiz. Zaten onun böyle yankılarını gümbür gümbür hissettiriyor bize. Bu noktada da şimdi bu monitörü incelerken de bazı önemli hususlardan bahsedeceğim size. Öncelikle böyle flash özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bu monitör 5.5 inç büyüklüğünde bir monitör. Ayrıca 17'ye 9 4K DCI'da 24 kareye kadar destekleyebiliyor bu monitör. Normal 16'ya 9 4K'da ise 30 kareye kadar destekleyebiliyor. Bunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz zaten menünün içerisinden. Monitörün size hantallık katacağını düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Çünkü bu gördüğünüz gölgelik ile birlikte 318 gram, tabii ki batarya buna dahil değil. Oldukça hafif bir alaşımdan yapıldığı söylenebilir. Yani kamera üstü kullanım için oldukça hafif diyebilirim. Varla yok arası bir şey hissediyorsunuz. Bu da yapacağınız çekimlerde sizi yormayacak anlamına geliyor. Bu monitörün bilginiz olsun o anlamda da. Şimdi ufak ufak böyle fiziksel özelliklerinden ve tuşlarından bahsetmek istiyorum. Genel olarak Ne girişimiz var, ne çıkışımız var, nasıl kullanacağız bu monitörü, ondan bahsedeyim. Öncelikle kameranızın üzerine bağlamanız için 3 farklı pinli giriş var. Yani 3 farklı yönde, tepede, böyle görmüş olduğunuz gibi bu tarafta ve aşağıda. Bu kısımda ise daha çok böyle HDMI bağlantı girişlerini görüyorsunuz. Yani bu pinli bağlantının önemi şurada. Taktığınız zaman sağa sola dönmesini engelliyor buradaki o pinler sayesinde. Tamamen kilitliyor. Yani monitörünüzün düşme ihtimalini neredeyse sıfıra indiriyor diyebiliriz veya sağa sola doğru yatmasını engelliyor. Devamında hemen bu tarafta gördüğünüz bir açma kapama tuşu görüyoruz. Buna makine açıkken, yani monitörünüz açıkken uzun süre basılı tutarsanız dokunmatik ekranını kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıca dokunmatik ekrandan da makinenizi kontrol edebilirsiniz ama kamera remote kablosunu erişmeniz lazım. Onun sayesinde ancak kullanabiliyorsunuz. Devamında üst yüzeye geldiğim zaman da burada bir sürü tuş görüyorum. Burada bir menü çarkı var. Bu aynı zamanda bir tuş. Bir kere bastığınız zaman menüye dahil oluyorsunuz. Çevirdiğinizde de menüde gezinti yapabiliyorsunuz. Hemen yanında bir back tuşumuz var. Bu da geriye çıkmanızı sağlıyor. Ama dediğim gibi aynı şekilde dokunmatik ekranla da monitörünüzü kontrol edebilirsiniz. Devamında üst tarafta 6 farklı fonksiyon tuşu mevcut bu monitörde. Bu çok önemli bir özellik diye düşünüyorum. Çünkü yapacağınız ayarlamalara çok kolay bir şekilde hızlıca erişebiliyorsunuz. Çok agresif yaptığınız çekimlerde anında RGB histograma ihtiyaç duydunuz. Onu da F3'e atadınız. Bastığınız anda direkt olarak açılacak. Siz pozlamanızı gözlemleyeceksiniz. Devamında anında kapatıp görüntüyü full ekranda görebileceksiniz. Mesela böyle bir kullanım olabilir. Bunun içinde 6 farklı fonksiyon tuşu var. Bence bu önemli bir ayrıntı. Burada iki tane HDMI girişi görüyorsunuz. Bu şöyle bir şey. Biri in, yani 4K şeklinde monitöre giriş yapan bir HDMI girişimiz var. Bir de out'umuz var. Bu da 4K aynı şekilde. 4K başka bir monitöre de aynı zamanda görüntü aktarabiliyorsunuz. Bu da önemli bir ayrıntı diye düşünüyorum. Tam bu noktada tam ortasında yer alan bir tane kulaklık çıkışımız var. Yani siz ses alırken aslında buraya da takıp çok rahat bir şekilde dinleyebilirsiniz çektiğiniz şeyleri. Hemen arka yüzeyine geliyorum. Burada bir pilimiz var. PDX pilimiz var. Bu 970 F970 modeli. Aynı zamanda F770 modelini de destekliyor zaten. Burada kolay bir kullanım söz konusu. Şuradan bastığım zaman şurada bir push tuşu görüyorum. Bu tuş sayesinde çok kolay çıkartıp takabiliyorum pilimi. Böyle zorlamıyorum, kanırttırmıyorum yani. O da güzel bir avantaj sağlıyor bana. Şimdi geldik monitörümüzün alt yüzeyinde. Burada neler bizi karşılıyor? Burada bir SD kart yuvası görüyorum ki bunun içine LUT atmanızı sağlıyor. Aynı zamanda upgrade etmenizi de sağlıyor monitörünüzü. Yani gelecekte kullanılacak bir sürü farklı güncelleme gelecek Godox GM55 monitöre. Onların hepsini buradan atıp çok kolay bir şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Ayrıca 25 farklı LUT atabiliyorsunuz. Yani 3D LUT atabiliyorsunuz bu SD kartın içine ve böylelikle de çekimlerinizi LUT'lu bir şekilde, yani post aşamasından sonraki haliyle görme imkanına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla girdiğiniz Kelvin değeri, girdiğiniz pozlama değerleri hepsi yani işin sonuna uygun şekilde pozlama yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla da bu büyük bir konfor oluşturuyor size. Hemen burada bir DC in ve DC out girişleri görüyorum. Burada gücü direkt olarak monitöre aktarmanızı sağlayan bir giriş söz konusu. Bir de gücü aynı şekilde mesela kameranıza aktarmanızı sağlayan bir çıkış söz konusu. Şimdi bu gördüğünüz DC in ve DC out girişlerinde şöyle bir şey de söz konusu. Mesela batarya ile beraber kullanıyorsunuz. DC out girişiyle makinenize direkt görüntü, yani direkt güç aktarabiliyorsunuz. Devamında DC in girişi sayesinde de pil takmadan monitörünüze güç sağlayabiliyorsunuz. Hemen son tarafta gördüğünüz bir giriş var burada. Bu da kameranızı kontrol etmenizi, yani monitör üzerinden dokunmatik ekran vasıtasıyla kontrol etmenizi sağlıyor. Burada tabii kutu içeriğinden biraz bahsetmek lazım tam bu noktada. Çünkü Godox monitörün içinden böyle bir kablo çıkmıyor. Bunun da sebebi hangi makineyi kullanıyorsunuz? Godox onu bilmiyor tabii haliyle. Dolayısıyla o girişe uygun kabloyu koyamıyor size. Onu sonradan edinmeniz gerekecek. Hangi makineyi kullanıyorsunuz, hangi girişleri kullanıyorsanız. Örneğin bu X-T4'te kamera kontrol için Type-C girişini kullanıyoruz. Devamında da burada monitörümüze bağlıyoruz. Tam bu noktada da mesela Godox iki farklı HDMI kablosu koymuş kutunun içine. Biri mikro, biri mini olmak kaydıyla iki farklı HDMI kablosu çıkıyor içinden. Farklı farklı makinalara uyum sağlayabiliyor bunlar. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Devamında bir gölgelik çıkıyor tabii ki bu Godox monitörün içinden ama pil çıkmıyor. Pili sonradan edinmeniz gerekecek. Hangi pili ne kadar kullanacaksınız onu Godox yine bilemediği için. Şimdi menü kısmından biraz bahsedeceğim. Menü kısmından bahsederken de aynı anda tabii özelliklerinden de bahsedeceğiz. Tabii ki flash özelliklerinden ben biraz daha bahsedeceğim. Bütün menüyü detaylı incelemeyeceğiz ama genel olarak bütün özelliklerinden bahsedeceğim bu cihazın. Mesela ilk menüye geldiğim zaman ben burada neler görüyorum, neler görmüyorum. Şimdi onlardan bahsedeyim size. İlk menünün içinde, birinci menünün içinde Focus Assist diye bir ayarlamamız var. Bu Focus Assist eğer kameranızda Focus Peaking yoksa, yani manuel netlemede netlediğiniz alanı yoğun bir renkle göstermiyorsa, böyle bir özelliğiniz yoksa bu monitörde var. Bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ve 4 farklı şekilde renklendirme yapabiliyorsunuz bu Focus Peaking, yani Focus Assist olayına. Aynı zamanda 3 farklı yoğunluk değerine de farklı farklı şekilde erişebiliyorsunuz ve seçebiliyorsunuz. Devamında False Color dediğimiz, yani bu yalancı renk, sahte renk diye bir çevirisi var galiba. Burada farklı farklı renk seçenekleri göreceksiniz. Kırmızı, mavi, yeşil vesaire. Bu hangi alanın ne kadar pozlandığını ifade ediyor. Yeşil atıyorum %70 değerinde, mavi %60 değerinde bir pozlamayı ifade ediyor ve farklı farklı renklerde gördüğünüz aralıklarda farklı farklı pozlama değerlerini size aynı ekranda sunabiliyor. Bu müthiş bir ayarlama. Bunun da iki farklı modu var. Siz kullanım amacınıza göre buradan ikisini de seçebiliyorsunuz. Zebramız var tabii ki de pozlamanızı fayda sağlayacak bir ayarlama. Bu da yine patlayan alanları size vurguluyor ve uyarıyor aslında. Bu da sizi zorlayan böyle kontrast çok yoğun bölgelerde işinize yarayacak bir ayarlama diye düşünüyorum. Monokrom olarak ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü belki işin sonunda monokrom yapacaksınızdır çekeceğiniz işi. Dolayısıyla çok farklı farklı ayarlarda bunu da yapabiliyorsunuz. Devamında benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi Image Flip. Yani ayna etkisi yaratıyor. Siz kendinizi böyle YouTube gibi, şu an mesela ben oradan görüyorum kendimi. Baktığım zaman tersten görüyorum. Yani yaptığım şöyle bir hareket öbür tarafta böyle bir harekete tekabül ediyor. Bu da benim kafamı karıştırıyor mesela YouTube çekerken. Ama bu ayarı yaptığım zaman ne oluyor? Aynı şekilde dönüyor. Bir ayna şeklinde dönüyor ve artık kendimi aynada görüyormuş gibi çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyorum ve yapacağım çekimleri de çok rahat yapabiliyorum. Bu güzel bir özellik. Bu arada yine bir zoom bölümümüz var. Bu da yakınlaştırmamızı daha spesifik bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Kamera kontrol diye bir bölümümüz var ama kablomuz olmadığı için şu an tabii ona çok derinlemesine inemeyeceğiz. Ama kablo edindiğiniz zaman bu özelliği de çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Battery tip, yani bataryanızın, monitörün bataryası ne kadar kaldığını gösteren bir simge var orada sağ üst köşede. Onun ekranda olup olmaması gerektiğine karar veriyorsunuz bu ayarlama sayesinde. İsterseniz o tamamen kaybolabilir, isterseniz gelebilir. Çok da uzatmadan hemen ikinci menüye geleceğim şimdi. Burada videonuzun boyutlandırmalarını ayarlayabiliyorsunuz veya marker, yani bu işaretleyicileri koyabiliyorsunuz. Bu da çekim yaparken merkez noktayı belirleme, çerçeveleme, crop, altın oran gibi bir sürü farklı farklı işaretleyiciyi koyup çıkarabileceğiniz bir bölüm. Burada biraz bahsedeceğim şey olabilir size. Video Aspect diye bir bölüm var. Burada 16'ya 9, 15'e 9 farklı farklı böyle modlarda çekim olarak farklı farklı şekillerde boyutlandırmayı ekranınıza direkt olarak yansıtabiliyorsunuz. Sizin aldığınız kayıt yine normal bir şekilde burada duruyor olur. Fakat siz işi yapacağınız gibi, yayınlayacağınız gibi bir formatta burada gözlemleyerek çekebiliyorsunuz. Veya işaretleyicileri aynı şekilde kullanarak siz aslında merkez noktayı daha rahat belirleyebiliyorsunuz. Altın oran çizgilerini çok daha rahat görebiliyorsunuz gibi gibi ayarlamalar da burada mevcut zaten. Üçüncü sekmemize geldim. O da LUT.
Bu benim çok önemsediğim bir özellik bu monitörde. 3D LUT'ları destekleyebiliyor ve 25 tane LUT atabiliyorsunuz içine ve aynı şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Burada da bunun kontrollerini ayarlayabiliyorsunuz bu LUT olayımızın. Hem içine alma hem de yönetme, bu LUT'ları yönetme gibi bir hadisemiz var. Bu oldukça keyifli bir ayarlama. LUT kullanımı ile ilgili siz F-Log kayda geçmeniz gerekiyor makinenizde. Yani log kayda geçmeniz gerekiyor daha doğru ifadeyle. Log kayıt aldığınızda hafıza kartınıza zaten log kayıt bir kere duracak. Yani o dinamik aralığı yüksek videonuz burada duracak. Fakat monitör kullandığınızda istediğiniz LUT'u, yani post aşamasında atmayı düşündüğünüz LUT'u anında seçebiliyorsunuz. Hangi bölgede hangi LUT gider onu buradan seçtikten sonra anında pozlama ayarlarınızı, Kelvin ayarlarınızı giriyorsunuz ve videonun bitmiş halini görüyorsunuz aslında. O yüzden de pozlamanız çok daha rahat oluyor. Dördüncü sekmeye geldik. Burada da bizim pozlama yardımcılarımız var. Waveform, Vector, Histogram, RGB histogram gibi bir sürü farklı farklı ayarlamalar var. Bizi pozlama yaparken bazen gözümüze güvenmediğimiz anlarda kıymetli matematiksel değerler sunuyor bize bu ayarlamalar ki onlar bizim için önemli. Bu noktada da profesyonel bir monitör sayılabilir bu. Çünkü içinde yok yok. İsterseniz bu bütün ayarlamaları anında hepsini birlikte ekranda görebilir. İsterseniz tek tek istediğiniz zaman istediğiniz yere koyup çok rahat bir şekilde gözlemleyebileceğiniz bir sürü farklı ayarlamamız da bu menüden oluyor arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şimdi siz bu monitörle çalışıyorsunuz fakat Color Space diye bir bölüm var. Şimdi burada makinenizden çıkan orijinal görüntüyü isterseniz gözlemleyebilirsiniz. Bu noktada mesela Fujifilm kullanıyorsanız atıyorum Eterna'yı seçtiniz ve Eterna görüyorsunuz burada. Ama bir yerde o renkle alakalı bir kuşkuya düştünüz. Yani güvenemediniz bir an için. Ne yapıyorsunuz? Buradan Rec 709'a geçiyorsunuz ve renklerin doğru halini görüyorsunuz. Dolayısıyla orada pozlama yapmak veya Kelvin girmek çok daha rahat oluyor. Rec 709 ve orijinal diye iki bölüm var. Orijinal makinenin verdiği çıktı. Makinenin uyguladığı efektten bahsediyorum. Burada Rec 709'u seçerseniz de aynı zamanda bu F-Log yardımcı görevi de görüyor size. Yani doğru pozlama veya doğru renk girme konusunda size oldukça güzel bir yol haritası gösteriyor diyebilirim. Devamında bunların hepsini beraber bahsedeceğim. Brightness, Contrast, Saturation, Hue, Sharpen, Color Temper gibi bir sürü farklı farklı ayarlama var burada. Burada istediğinizi seçip çalıştığınız monitöre göre bir eşleme yapabilirsiniz isterseniz. Çalışma şeklinize göre burada istediğiniz değerleri verip sadece monitörde bunları gözlemleyerek kayıt alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hemen sondan bir önceki sekmeye geldik şimdi. Burada Videonun başında bahsettiğimiz fonksiyon ayarlamalarını görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı fonksiyon ayarlaması var. Burada istediğiniz fonksiyona istediğiniz ayarlamayı atayarak bir kısa yol oluşturuyorsunuz ve istediğiniz şekilde bunu kontrol edebiliyorsunuz buradan. Bastığınızda o ayarlama gelecek. Hemen son ayarlamamıza geliyoruz. Yanlış bastım. Tabii ki bir language olayımız var. Bir dil seçeneğimiz var. Şu an için İngilizce ve Çince kullanabiliyorsunuz. Çince biliyorsanız Çince geliyor bu arada. İlk geldiğinde <laughs> bilginiz olsun. İlk sona gelip böyle kullanıcı ayarlarına gelip ilk sekmeye dokunduğunuzda İngilizceyi seçersiniz. O da size bir kolaylık sağlar. Biz zorlanmıştık çünkü ilk geldiğinde. Burada bir ses ayarımız var. Tabii kulaklık girişimiz olduğu için buradaki sesi de istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Backlight olayımız var. Bu da monitörümüzün ne kadar parlaklığa sahip olacak onu ayarlıyoruz. User setting diye bir ayarlamamız var keza aynı şekilde. Bundan biraz bahsetmek istiyorum çünkü siz 3 farklı ayarlama yapıp bir setup oluşturup mesela birinci setup'a ben oluşturdum. İkinci setup'a Ozan oluşturdu. Üçüncü setup'a Onur oluşturdu. Yani herkesin çalışma şekline göre farklı farklı ayarlar oluşturup kaydedebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu da olabilir. İç mekan için bir tane, dış mekan için bir tane, atıyorum başka bir şey için, doğa için bir tane gibi böyle farklı farklı ayarlamaları kaydedip çok rahat bir şekilde sonrasında erişebiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayarlama diye düşünüyorum. Bir de reset var burada. Resetleyebiliyorsunuz bütün ayarları sıkıştığınızda. Aynı anda da bu upgrade edebiliyorsunuz. Yani buna gelecek güncellemeleri de buradan upgrade ediyorsunuz bu ayarlamadan. Mesela buradaki bizimki B02 104'müş şu anki sürümümüz. Bunu da Godox'un sitesinden takip ederek güncellemeleri indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, Godox monitör hakkında bahsedeceklerimiz genel hatlarıyla bu kadar. Ama işimizi rahatlaştıran, kolay ve pratik bir kullanımı olan, oldukça hafif bir tasarımı olan güzel bir monitörden bahsettik bugün size. Umarım bunu beğenirsiniz. Yani bütün showroomlarımızdan bunu gidip deneyebilir, test edebilir ve güzel bir şekilde çekimlerinize devam edebilirsiniz. Güzel bir monitör, keyifli bir monitör. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur, beğenmişsinizdir, bir şeyler anlatabilmişizdir. Yorum kısmına lütfen sorularınızı yazmayı unutmayınız. Ozan'a da teşekkür ediyoruz buradan destekleri için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.